Sayın Başkanım, özellikle şunu söylemek istiyorum. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Fikri Sağlar'ın tabiriyle bir mafya avukatı olan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aziz ordusuna satılmış ordu diyen ve bununla birlikte mahkeme salonlarını eşkıya gibi basan bir adamın bana kalkıp bu anlamda terbiye öğretmesi mümkün değildir. Ayrıyeten kendisinin koridorlarında kendi milletvekili tarafından tokatlandığı zaman ben buradan bir AK Partili milletvekili olarak kendisini tokatlayan milletvekiline tepki göstermiş bir kişiyim. Yani şiddete karşıyım. Tabii ki DEM Partisi'ne karşı olan bu özverili olarak savunma şeklini özellikle seçimlerden önce Kemal Kılıçdaroğlu'na P K K terör örgütünün vermiş olduğu desteğin bir diyeti olarak yaptığını düşünmekteyim. Ve şunu özellikle söyleyeyim, ama o Kılıçdaroğlu'nu da satıp daha sonra zıp zıp zıplayarak kendi arkadaşları tarafından dalgaya
Kanun teklifinin genel üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına... Ha, buyurun. Buyurun. Lütfen yeni bir sataşmaya mahal vermeden. Ee, Sayın Gökçek, İç Tüzük altmış dokuzu okursanız size altmışa göre söz hakkı vermemin sebebini de öğrenmiş olursunuz. Lütfen bunu bir daha tekrar etmeyelim.
Ah ah keşke bir okuyabilse. Şimdi bu, bu mecliste altı yüz kişi var. Bir dakikada altı yalanı en hızlı söyleyen Osman. Ondan dolayı tebrik ediyorum bir. Ama birine cevap vereceğim. Benim onur gurur duyduğum genel başkanım Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili bir laf söyledi. Benim genel başkanım benim görevimi yaptığı yıllarda babam bunları söylediğinde onu paspas yapmıştı. Bunu unutma. İki, biz küçükken mahallede çok yaramaz çocuklar olurdu. Erik çalardı. Arkadaşının topunu çalardı. Arkadaşına iftira atardı. Annesi döverdi, döverdi, laf söylerdi, hakaret ederdi. Mahallenin büyük anneleri, babaanneleri anneye kızardı. Yapma kızım. Arsız edersin. Arsız ne? Artık lafın hükmetmediği, yüzü keçe gibi olduğu durumlar. Aslında biz muhalefet grubu olarak Osman konusunda haksızız. Söyleye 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 Osman'ı arsız ettik. Osman arsız oldu. Osman'a laf kâr etmiyor. Bu Osman'a söylediğim lafları şu mermere söylesem çatlar. En kriminal tipe söylesem ağlar. Ama Osman'a kâr etmiyor. Osman'cığım, artık seni elimizden geldiği kadar dokunmayacağız. Çünkü sen arsız oldun. Arsızlığın çaresi yok. Yüzsüzlüğün çaresi yok. Ya şu lafları kime söylesem, taşı söylesem çatlar kardeşim. Hiç mi utanmıyorsun sen?
Bir dakikada altı tane yalan söylüyorsun burada. Ben Fikri Sağlar'ın avukatıyım kardeşim. Ben Fikri Sağlar'ın avukatıyım. Sen yani bunları uydururken gerçekten akıl tutulması yaşıyorum. Artık bence fazla uğraşmayalım. Bu arsızı kendi kaderine bırakalım. Grubu belki Abdülhamit Bey ıslah eder.
Sayın Gökçek, lütfen yeni bir sataşmaya mahal vermeyelim. Hatip arkadaşlarımız bekliyor.
Ben arsızım, siz arlısınız ama P K K terör örgütünün tüm unsurları sizi desteklerken buna hiç ses çıkartmadınız. Aranızda P K K terör örgütü terör örgütü değildir diyen Türkan Elçi'yi aday yaptınız. Evet, sizler P K K terör örgütünün tüm unsurlarının desteğini almanıza rağmen ses çıkartmadınız. Evet, evet, aynen böyle oldu. Ve ayrıyeten şunu söylemiştim.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Gel, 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 gel. Stajyer kabadayı gel bakayım, gel, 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 gel. Gel sana bir anlatayım, gel, gel bakayım, gel. Stajyer kabadayı gel, gel bakayım, gel. Anca o, oradan koştun, burada niye yavaşlıyorsun, gelsene. Hele bir gel bakalım. Yok, yok. Hadi gel, hadi gel, hadi. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Efendim dakika, efendim dakikayı başa alacaksınız. Evet, evet. Hadi gel, hadi gel, gel.
Birleşime on dakika ara veriyorum.
Hadi bakayım. Hadi, hadi bakalım.
Arkadaşlar, öncelikle böylesi bir düzeysiz polemikte benim adımın geçmesinden dolayı esef duyduğumu bildirmek isterim. Burada kullanılan dilin, olumsuz dilin, toplum üzerindeki menfisinin, e, menfi etkisinin nasıl olduğunu bilen bir vatandaşım. Bunu söylerken vekil olarak söylemiyorum, vatandaş olarak dile getirmek istiyorum. Burada kullanılan dil toplumu bölüştüren, ayrıştıran, düşmanlaştırılan bir dildir. Bu polemiklerden uzak durmamız gerektiğini bilen biri olarak bu kadar travmatik bir durumuma rağmen hiçbir zaman ben burada bir arkadaşımın kalbini kırabilecek veya kötü bir manaya gelebilecek bir söz bile sarf etmiş biri değilimdir. Bir yıllık bir zamandan bahsediyorum. Bırakın bir yıl, bir yıl öncesine gidelim. Dokuz yıllık bir travmadan, dokuz yıllık bir cinayetten bahsediyorum. Birileri çıkarıp basından veya nereden bulabilecekse bu ortaya çıkarsın, bizi inandırsın. Benim dokuz yıldır topluma olumsuz bir etki yaratacak hiçbir konuşmam, bir açıklamam olmamıştır. Gelelim Zad'ın benim sürekli benim adımı zikretmesiyle ilgili e, meseleye. Ben öncelikle kişinin e, topluma zarar verdiğini, toplum dışında kendi grubuna da zarar verdiğini düşünüyorum. Öncelikle kendi grubundaki arkadaşlarının onu şakşaklayıp öne sürmesinden öte bence uyarmaları gerekir. Çünkü inanın ki bu dilin hiçbirimiz açısından bir e, şeyi yok. Avantajı yok.
Bu dilden hepimiz zarar göreceğiz. Ee, katılıp katılmama mevzularını getirip sıkıştırmayın. Ee, ben bunu şöyle... Ben, yok. Ben şunu da hemen açıklama gereği duyuyorum.
Sayın Elçi lütfen genel kurula hitap edin.
Hayır.
Sayın Elçi genel kurula hitap edin lütfen.
Ben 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 şunu şu
Son cümlelerinizi alacağım.